Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Çok yoksul bir karı koca varmış. Öyle yoksul, öyle yoksullarmış ki bir Keloğlancıklarına bile gereği gibi bakamazlarmış. Keloğlan da inadına hiçbir şeye aldırış etmeyen bir insanmış. Günün birinde Keloğlan'ın annesi oğluna seslenmiş. Hadi Keloğlan, al şu darıları değirmene götür. Öğüt de getir, ekmek yapayım, akşama yiyelim demiş. Keloğlan darı çuvalını yüklenmiş. Tam değirmene geldiği sırada bakmış ki keklikler yiyecek arayıp duruyor. Bunları da Tanrı yarattı deyip darıları kekliklere saçmış. Akşama eve döndüğünde anasına ne demiş biliyor musunuz? Değirmenci yoktu. Darıları bıraktım geldim, ana demiş. Ertesi sabah yine değirmene yollanmış. Darıları saçtığı yere gelince elindeki değneği hızla yere çalmış. Bir de bakmış karşısına bir dev dikilmiş. Keloğlan hiç korkmadan deve bağırmış. Tez ver darılarımı. Onları sen yedirdin kekliklere. Ben şimdi ne diyeceğim anama? Keloğlan'ın bu aldırmazlığı devin pek hoşuna gitmiş. Al şu sofrayı, acıkınca açıl sofram açıl der, karnını doyurursun demiş. Keloğlan'a bir tepsi vermiş. Keloğlan açıl sofram açıl deyince sofranın üstünde en seçme yemekler belirmemiş mi? Keloğlan tıka basa karnını doyurmuş. Gel gelelim bir gün nasıl olmuşsa olmuş. Hırsızlar Keloğlan'ın sofrasını çalmışlar. Bunun üzerine Keloğlan yine değirmen yoluna düşmüş. Artık alıştı ya, vurmuş değneğini yere. Bu kez de sofra değil, bir eşek vermiş. Keloğlan eşeğin başını tutup çevirince hayvandan altınlar dökülmeye başlamış. Sonra Keloğlan eşeğine binmiş, hamama gitmiş. Eşeği kapıya bağlamış, hamamcıya da sakın ha eşeğin başını çevirme diyerek sıkıca tembih etmiş. Ama adam eşeğin başını çevirmiş. Altınları görünce aklı başından gitmiş. Eşeği değiştirmiş, başkasını bağlamış. Keloğlan doğru yine değirmen yoluna.
Devi bulmuş, olanları anlatmış. Bu kez de dev ona bir topuz vermiş. Bir şölen var, hamamcıya da bütün tanıdıklarını çağır demiş. Şölenden sonra konuklar giderken topuz içlerinden birini kıstırmış. Çabuk sofrayı geri getir diyerek başlamış adamın kafasına vurmaya. Adam bakmış ki kurtuluş yok. Gitmiş getirmiş sofrayı. Topuz hamamcıyı da kıstırmış. Çabuk çaldığın eşeği geri getir diyerek başlamış adamın kafasına vurmaya. Getirmedikçe de yakasını bırakmamış. Keloğlan padişahın kızıyla evlenmiş. Bu sofrayla eşek sayesinde karısıyla, annesiyle yüz yıl yaşamışlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.